Daha önce İtalya'daki dünya tanıtımında kullandığımız Renault Talisman bu kez 130 beygirlik dizel motoruyla konuğumuz. Serinin bu versiyonu bakalım nasıl? Merhaba. Talisman, Renault'un D segmentindeki yeni temsilcisi. Daha önce bu segment için Laguna ve Latitude isimlerini deneyen marka bir kez daha isim değişikliğine gitmiş. Renault Talisman, markanın Fransa Douai fabrikasında üretiliyor. Aracın geliştirme sürecinde 900 bin kilometre pistte, 1 milyon kilometrenin üzerinde ise gerçek yolda test sürüşü gerçekleştirilmiş. Talisman, tasarımıyla Renault'un yeni çizgilerini taşıyor. Markanın tasarım direktörü Laurent Van den Acker'in imzasını taşıyan araç oldukça heybetli görünüyor. Aracı önden incelediğimizde sıra dışı bir far tasarımı görüyoruz. Klasik farların üstünde tampona kadar uzanan C formlu LED gündüz aydınlatmaları kullanılmış. Büyük radyatör ızgarasının üzerinde Renault'un artık marka imzası olan büyük logosu öne çıkıyor. Araç yandan dinamik çizgilere sahip. Ön tasarımda bahsettiğimiz ilginç far tasarımı yandan incelendiğinde de göze çarpıyor. Kaslı kapı altları Renault ailesindeki diğer üyeleri anımsatırken, taban çizgisinin kupe araçlar gibi arkaya doğru alçaldığını ve kısa bagaj kapağıyla birleştiğini görüyoruz. Talisman'ın arka tasarımında da LED desteği alınmış. Ayrıca tasarımıyla 3 boyut efekti verilmiş. Arka tamponun köşelerindeki iki simetrik egzoz çıkışı aracın sportif göndermeleri arasında yer alıyor. İç mekana geçtiğinizde Latitude modeline göre artan kalite hemen fark ediliyor. Aracın kapıları açıldığında Kadjar'dan hatırladığımız dijital gösterge tablosu canlanıyor. Ortadaki R-Link ekranında ise küçük bir görsel animasyon görülüyor. Talisman Türkiye'de Touch ve Icon isminde iki donanımla satılıyor. Talisman'ın Touch donanım seviyesinde 7 inçlik bir orta ekran sunuluyor. Test aracımız gibi üst donanımda ekran 8.7 inçe büyüyor ve dikey olarak konumlanıyor.
R-Link'in ikinci jenerasyonuna yer veren bu ekran, cep telefonlarındaki gibi iki parmakla yapılan kontrollere uyumlu. Ekranın dokunma hassasiyeti başarılı ancak menü geçiş hızı yavaş. Talisman iç mekanda bolca göz sunuyor. EDC şanzımanlı versiyonlarda soğutmalı ve yarım litrelik su şişesi alabilen bir kolçak bulunuyor. Tüm versiyonlarda ise 8 litrelik bir torpido gözü ve 1,5 litrelik şişe alabilen 4,6 litre hacminde ön koltuk cepleri sunuluyor. 2808 mm aks aralığı bulunan araç, önde ve arkada oturanlara geniş iç mekan sunuyor. 262 mm'lik arka diz mesafesiyle segmentinin en iddialı araçlarından biri. Yüksek tavan sayesinde baş mesafesi de etkileyici. Talisman'ın bagaj hacmi 608 litre. Arka koltuklar katlandığında bu hacim 1022 litreye yükseliyor. Daha önce 1.6 litre 160 beygirlik motorla konuğumuz olan Talisman, bu kez yine aynı hacimdeki düşük güçlü dizel motoruyla karşımızda. 1.6 litrelik turbo dizel motor 16 subaplı. 4000 devirde 130 beygir güç üreten motorun torku ise 1750 devirde 320 Nm. Alt devirlerinde ufak bir cansızlık yaşanan motorun gücü 6 kademeli çift kavramalı EDC şanzımanla ön tekerleklere iletiliyor. Aracın fabrika verilerine göre 0-100 hızlanması 10.8 saniye sürüyor. Talisman'ın 1,5 tonu geçen ağırlığı ara hızlanmalarda kendisini hissettiriyor. Talisman ekonomik bir araç. Test boyunca yakaladığımız ortalama tüketim değeri 6 litre dolaylarındaydı. Talisman orta sertlikte bir süspansiyona sahip. Araçla sunulan MultiSense teknolojisi ile gaz pedalını, direksiyon tepkilerini ve EDC şanzımanın vites değiştirme hızını ayarlamak mümkün. Ayrıca süspansiyonların sönümleme kapasitesi de elektronik olarak ayarlanabiliyor. Biz Talisman'ı Latitude'a göre daha sert bulduk. Ancak bu sayede dinamik bir karakter kazanmış. Test aracımızda bulunan bir diğer özellik ise 4control sistemi. Bu sistem sayesinde aracın sürüş moduna göre saatte 80 km hızın altında arka tekerlekler ön tekerleklerin aksi istikamette 3,5 dereceye kadar dönebiliyor. Bu sayede manevra kabiliyeti artıyor. Aracın 10,8 metrelik dönüş çapı bunun kanıtı. Hız yükseldiğinde ise arka tekerlekler ön tekerleklerle aynı yönde yine 3,5 dereceye kadar dönüyor ve yol tutuş arttırılıyor.
Özetle Talisman'la Renault D segmentinde kalıcı olmayı hedefliyor. Talisman özellikleriyle rekabete açık. Markanın bu segment için sürekli model ismi değiştirmesi ve benzinli motor sunulmuyor olması handikap gibi görünse de dizel motor gamı çok zengin ve rekabetçi. Keyifli sürüşler.